Hepinize selamlar arkadaşlar. leuke mlbb kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Karina Orman oynuyoruz.
Go ahead, be gone with it.
Bu aralar Karina da çok metalarda bildiğiniz üzere tek atma olasılığından dolayı bir de hızlı bir şekilde TP'lerden çıkma olasılığı yüksek olduğu için bu sefer de bir Karina oynamak istedim. Bakalım nasıl bir maç olacak onu da göreceğiz. Umarım hoşunuza gider diyelim. Takımımda tabii ki de hiç imkanı olmayacak olan bir ülkenin gelmesi kadar hala eşleştirme sisteminin bok gibi olduğu tek oyunla karşınızdayız zaten. Şöyle görebiliyorsunuz İran No 36. Zaten kaç kişi oynuyorsa artık İran'da bu 36. <laughs> sıraya düşmüş. Yani hiç şaşırmıyorum. Rakip niye full Türk de bana bir tane İran. O takımdaki son bir kişi illaki bir Arap cemiyetinden biri olması gerekiyor maalesef.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ama niye?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Onu da çözebilmiş değilim genelde.
Hepsini ez ve geç.
Şimdi bir bakalım. Şu büyülü ayakkabıdan başlayalım. Bir büyülü ayakkabı demişim.
Minyonlar doldu.
Neydi bu? Buz avcısı. Hızlı bir şekilde şu maviden bir başlayalım. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Beğeniler biliyorsunuz ki keşfette insanların önüne çıkıp daha fazla insana çıkmamıza olanak sağlıyor. Bu yüzden beğenileri lütfen sizlerden ricam, hoşunuza gidiyorsa atmanızı istiyorum.
行きます。
Şöyle hızlı bir şekilde buradan da bunu alalım. Bu niye kırmızıya gidiyor arkadaş ya? Akdeniz dururken niye oraya gidelim ayrıca?
あなたには勝てない。
Güzel zihniyet. Nerede bizim item bu elimizin içerisinde akıllı asamız burada.
İlk kan.
Ulan dakika bir oldu daha, yeni bir oldu, hemen ölmeyi nasıl becerdin acaba ya?
Düşman katledildi.
Hadi rakip takım olsa tamam diyeceğim, gene güzel. Bizim takım oynuyor diyeceğim. Her şekilde yedim o stun'ı. Allah'ım ya. <coughs> Ya Rabbi. Niye bir ormancı ilk hiti yemek zorunda, tank yemek dururken?
行きます。
Niye ben? Bak. Rakibinki organizasyona bak. 4 bir anda oluyorlar. 4'ü bir anda oluyorlar. İşte ben ormana geçince de bu yüzden sevmiyorum. Tam olayı yaratacağız. Yok. İlla bozacak olan insan da atması lazım.
あなたで は勝てない。
Buradan bir kill çıkarmam lazımdı. Şu torun gelirse bir geriye atsa Aldık. Allah'tan aldık. Kaplumbağaya gideyim bari. Zaten şöyle de bir göstereyim amblem build'ini. Tecrübeli avcı olarak girdik tabii ki de. Allah'tan. Oo, arkamızda da bu push yatıyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neyse ki çaldırmadık. Bir smite'la işimizi çözdük. Allah'tan Hayabusa salakmış. O yüzden rahat rahat kesebildik. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Oraya geleyim de beceri bir yok ki koç. Yemedim. Abi öleceğim. Vallahi öleceğim. Kimse yok ya. Şu bariyer inşallah bana yeter şu yaratığı kesmem için ama. Şimdi adamına da tövbe başlatacağım bana. Şöyle bir bakayım. Base'e dönmüşüm. Adam benden önce kırmızıya, maviye, TF'yi başlatması dururken anca buff'ları ilk başta başlatıyor manyak gibi. Çok acelesi vardı zaten. Hadi Belerik'e çarptı güleyim sana ya. Şunları alayım. Abi Jason doğru yerde doğru zamanda bir yere çarpmıyor ki. Yanlış zamanda yanlış yere çarpıyor. O da benim ciddi sinirimi bozuyor. Baksana Belerik bir anda geliyor şuraya. Götüne sokarsın şimdi onu götüne. Ben o kaplumbağayı nasıl alacağım şimdi? Gitti ki anasını satayım ta nereye kadar. Görüş ver bari oğlum, görüş ver lan. Of. Neyimle gireceğim oraya yavrum ya. Çok önem görüşü verme senin ihtiyacın var, benim değil yavrum ya.
Düşman katledildi.
Şu dairet'i gene keselim. De inşallah hasarım yeter.
Katledildi. Kana susamış.
Benim girmem lazım oraya. Manyak bu biliyor ya.
それに頼るつもりはない。
XP'leri aldık. Bu gayet güzel. Şimdi hızlı hızlı şuradan şu orman temizliğini de yapalım. Şimdi felaket tella diyeceğim buna. Çünkü eski oyuncular bilir felaket tellağını. Stadyum tırpanı demek bile saçmalık geliyor bana. Eski oyuncu dediğin eski isimlerle hitap eder. Kaplumbağayı kaçırmamız iyi olmadı ama.
Kuleniz yıkıldı.
Tamamdır. Hem kırmızıyı hem maviyi aldık.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi arabayı kullan artık. Arabayı
Kuleniz saldırı altında.
vuramadım. Canman da kalmadı. Allah kahretmesin. Şimdi bir yandan da eski karinacılar bilir buna parlayan asa da çıkıyorlardı. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü akıllı asa yetmiyor diye düşüncesinden stadyum turpanıyla parlayan asayı şey yapıyorlardı. Eşitliyorlardı. Diyorlardı ki belki bu iki denge bizi tutar filan diyorlardı. Harbiden de tutuyordu. Gereksiz fight o. Parlayan asayı da çıkacağım bunun için. Bakalım eskisinden bir farkı olacak mı onu göreceğiz. Hemen şu tabii ki de kaplumbağayı hızlı hızlı almamız lazım. Smite'ı sike sike atacağım gelişmesi için. Şu an oyun bitmesi lazımdı. Misal önceki çektiğimiz videoyu hatırlarsınız ki.
あなたでは勝てない。
Evet, doğru itemleri çıkıyoruz.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Fight'lara katılamıyorum çünkü bensiz fight yapıp başlatıp duruyorlar. Katılamıyorum doğru bir şekilde de.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya katılsam da Layla var aralarında.
Katledildi. Ezip geçti.
Ne kadar altın kaldı? Az bir altın kalmış. Onları da toparlarım şimdi. Hemen alalım. Altın farkını açtık mı? 5K açmışız. Benim teklemek istediğim şu eleman. Tekler miyim? 750 gold diyor. Teklenir bu çocuk ya. Teklendi vallahi. Kaç defa öldü bu çocuk? 9 defa ölmüş arkadaş ya. Buff yemiş hero ile de böyle oynuyorsan.
それに頼るつもりはない。
Şimdi bir de kristal çıkacağım. Bakalım hasarın ne kadar fazla olduğunu göreceğiz. Hadi biraz fight'a katılalım.
あなたでは勝てない。
3, 2, 1, 0. Aldık. Hemen yukarıya gitmem lazım da. Bensiz fight yapmanızın da mantığı yok orada. Yetişemiyorum ki. Vexen asistanını da yiyoruz bir yandan çünkü. Zahit bir an kazayla atlasa keseceğim.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Mavi bitiyor. Ha, benim mavi çıkmış pardon. Rakibinkini aldığımın farkında bile değilim.
行きます。
Biz her ihtimal alalım da şu. <laughs> Ben siz her bir şey yapıyorlar arkadaş ya. Ben siz her şeyi yapıyorlar. Ama kaybedince de ağlamasını biliyorlar. Bir atlasak şu parlayan asanın etkisini anlayacağız.
あなたでは勝てない。
<laughs> Yetişemem ki oraya. Şuradan anlayacağız. 9'a 1. Pek bir şey gerektirmeyen hero'lardan bir tanesi zaten Karina da. Bakmayın ki yani oranımın olmadığına çok tercih ettiğim şey değil. Eskiden oynardım. Şimdi hiç yanından bile geçmiyorum. Normal olarak.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Uf of of of. Belerik'in ultisine kadar yemişiz abi. Yemeseydik belki bir nebzeydi de. Ama dediğim gibi takım bensiz hareket ettiği için sürekli. Toparlamasını toparlıyorsunuz da anasını satayım. Ama gereksiz toparlıyorsunuz. Son olarak da bunu çıkacağız. Ulan Belerik zaten o kadar vurur. Neyine şaşırdın o kadar? Üf, uzaması benim için iyi değil aslında, biliyor musunuz? Bak şu maçın.
行きます。
Çünkü yüklerken de dünya kadar gigabyte istiyor YouTube. İşte şu an yüklediğiniz video 5 GB, 4 GB. Hayvan gibi süre. Kırmızıya ihtiyacım yok gerçi. Sadece bir kişiyi havada karada yakalamam lazım, o kadar.
力は制御できるけど、
Böyle. Tek hit. Kaç hitim oldu şu an? 530. Geri döneceği hiç aklıma gelmezdi, biliyor musunuz?
あなたでは勝てない。
Of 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 of. Ay. Binmeyecektim ben o arabaya hiç. Hiç binmeyecektim ben o arabaya ya. Arabaya binmeseydim daha iyiydi. Dedim acaba dairede tekrar çıkar mıyım dedim de. Gerçi ispatını yapmıştım. Yanlışlıkla Belerik'e fokuslandık. Yalan olmaz. Zaten sizler de gördünüz. Yalnız rakibi iyi işten geçmişiz. Şimdi o civadayken de gider o lordu kaptırırsan senin kafanı çok fena öperim çocuk.
行きます。
Hadi gel bakayım.
Buraya kadar.
Şu Belerik'in gelmesi sinir bozucu ya. Saniye başına ultisine kafa atıyorum ya.
Arkadaşın katledildi.
Böyle böyle oyun gidecek şimdi.
Hep böyle takım gelse ya. Bak yazdığı yazıya bak. Takım böyle olur işte ya demiş. Takım böyle olur da zeka böyle olmaz oğlum. Her o tabokta şuraya çarparsan, ha gelip buraya çarparsan ondan sonra niye öldük? Acaba can yenileme itemini. Gerçi bir tane var da. Konsantre şeyde garanti olsun diye alıyoruz şu an gerçi. Şu Belerik benim ağzıma ediyor şu anda. Gerçi onu da tekliyorum da.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Yani şöyle bakarsak AP direncine dayanılı bir şey yok.
あなたでは勝てない。
Hadi şunu aldık. Şunu da alayım her ihtimale ben. Tamam. Belerik'e kafa atmadığım sürece sorun yok arkadaş. Sadece Belerik'e şey yapacağız. Kafa attığım an gebereceğiz. Onu biliyoruz. O ne oğlum, nerelere skill atıyorsunuz la? O base'e çarparsan senin beynine tükürürüm ama bak.
あなた
Hayır ya Allah. Bak harbiden söveceğim. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum şu Beleri'ye çarpmaktan ne zevk alıyor? Bak şu Beleri'ye çarpma lan. Bok mu var o Belerik'te? Ben mi çözemedim arkadaş? Her o tabokta stun'ını yiyip takımı beni kesiyor arkadaş. Gene sattılar orayı bak. Abi kazanılacak maç gidiyor şu an var ya. Bildiğin düz kazanılacak olan maçı şu an elleriyle veriyorlar. Diyorlar ki dur dur. Çok hızlı siktiniz. Biz siktik sizi. Dur ben size daha güzel bir avantaj vereyim. Biz sürekli ölelim de bari eşit olsun.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Vuramıyoruz. Haya ayaktayken giremem oraya.
あなたでは勝てない。
Al işte en nefret ettiğim konulardan bir tanesi de bu. Ben öleceğim. Aferin yavrum. Aferin. Aferin ya. Vallahi aferin. Aferin vallahi aferin ya. Ya 10'a 3'tüm bak. 10'a 3'tüm. Ya bu salağa nasıl ben veriyorum ki o tank? Lan yorum yapmayayım diyorum. Ulan yorum yaptıracak duruma getiriyorsunuz. Oğlum siz harbiden gerizekalı mısınız ya? Konsantre enerjiden de vazgeçtim. Dur şey geliyor zaten.
力は 制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Kan kanatlarını alırız. Şimdi bunlar o lordla da bitiremez. En azından kan kanadı bir boka yarar. Gerçi bitirememişler. Şimdi daha sağlam AP'miz var.
勝てない。
Bak gidiyor gene beleriye çarpmaya.
行きます。力は制御できるけど、
Of of. Ya Allah rızası için bir gidin ya. Vallahi gidin ya. Sen böyle oyna. Oyna Joe. Sonra niye Lus aldım? Kaça kaçtı durum? Ne yapmamı bekliyor? Ne yapacağım biliyor musun? Base'e çarpmayacağım. Ya gecenin üçünde beni bağırttığı konuya gel anasını satayım. Ya bu salağa ben ne diyeyim ya? Gene 20 dakika. LoL mu oynuyorum, Mobile Legends mi oynuyorum belli değil ya. Bak.
行きます。
Gram vuramayan Hayabusa bile tek atmaya başladı. Hadi gel de uğraş şimdi bunlarla ya. Ha, Layla da sikiyor. Çok güzel abiciğim. Layla da bak gene tek başına fight yapmaya gidiyor ya bak. Gene bak tek başına fight yapmaya gitmiş.
勝てない。
Yine tek başına fight yapmaya gitmiş. Bok var o tek başına. Oh.
力は制御できるけど、それに 頼 るつもりはない。
Bok var, tek başına gidiyorsun orada fight yapıyorsun. Aferin.
あなたでは勝てない。
Ya ben bunları kesiyorum, kesmesine de anasını satayım. Adamlar kasılmasın diye. Bizimkiler daha rahat kasılıyor şu anlık.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Can yenilemem lazım.
来ます。
Yoksa Hayabusa gelecek, tekleyecek beni şimdi. Yine o beleriye çarp da senin ağzına sıçayım. Bak gitti nerelere gidiyor ya.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Uf. Yeter la. Adam inatla gene Jason gitti çarptı değil mi o beleriye? Yani diyorum ki tam her şey iyiye başladı. Tam iyiye gidiyor. Dedim ki güzel oynuyoruz gene dedim. Kafasına göre adam TP başlatıyor, TP başlatıyor, TP başlatıyor, bir de beleriye çarpıyor adam. Mal.